İki videodan oluşan pasif konusu ile ilgili bu birinci videoda öncelikli olarak pasif konusunun nasıl öğrenilmesi gerektiğini ve pasif konusunun anlaşılmasında çok önemli olan fiil çeşitlerini, nesnenin cümle içerisindeki konumunun önemini, be ve get fiilleriyle yapılan pasif yapının farkını, present ve past participle formdaki sıfatların farkını ve preposition alan past participle sıfatlarla ilgili örnekleri bulabilirsiniz. Pasif konusunu öğrenirken tenslerle ilgili çektiğim 11 videoluk serinin ikinci videosunu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü orada fiilleri kategorilendirmiştik. Eğer pasif ben öğrenmek istiyorum diyorsanız mutlaka fiilleri şu şekilde kategorilendirmek zorundasınız. Sıfır nesne alanlar, bir nesne alanlar ve iki nesne alanlar. Bunu orada da yapmıştık. Mesela swim herhangi bir şekilde nesne almaz. Run a hotel anlamında, bir otel işletmek anlamında nesne alır. Ama koşmak fiili nesne almaz. Watch izlemek, televizyon izlemek mesela nesne alır. Veya read a book nesne alır. Veya carry, carry a bag çanta taşımak. Bir de iki nesne alan fiillerimiz vardı. Mesela tell a story to Ali. Eğer Ali'yi önce söylersem araya herhangi bir şekilde preposition koymuyorum. Şimdi bizim İngilizce'deki fiillerimizin bu 0, 1, 2 ve nesne alan fiillerin dağılımına bir bakarsak eğer, ben mesela say deseniz belki şurada 15 tane 10 tane ancak iki nesne alan fiil sayabilirim. Belki %3 0 nesne alanlar varsa geri kalan fiillere de %96'sı da bir nesne alır diyebiliriz. Bu ayrımı yapabilmek bizim için gerçekten çok çok önemli. Tabii bu yüzde değerlerini sadece farazi olarak söyledim. Türkçe'de pasif yapı nasıl yapılıyor? L ve N takılarıyla yapılıyor. Mesela araba yıkandı veya pencere kırıldı. Ne yapıyoruz? Burada kırmak fiiline L takısını eklediğimizde veya yıkamak fiiline N takısını eklediğimizde N takısını edilgen yapıyı elde etmiş oluyoruz. Peki İngilizce'de durum nasıl? Nasıl yapıyoruz? Yani edilgen yapıyı anlamı nasıl veriyoruz? Yapacağımız şey şu. Break fiilini alıyorum. Bu kırmak demek malum. Kırmak. Eğer kırılmak demek istiyorsanız başına mutlaka be artı break fiilinin de üçüncü halini koymak zorundasınız. Şimdi bu bizim kırılmak fiilimiz oldu. Mesela she will, will'den sonra break'in hangi hali gelir? Break'in yalın hali gelir. Birinci hali demeyin, yalın hali gelir. She will break the window. Pencereyi kıracak. Eğer edilgen yapı yapıyorsanız mutlaka bu nesneyi cümlenin öznesi konumuna alırsınız. The window. Burada break fiilinin hangi halini kullanmıştım? Yalın halini. Peki be fiilinin yalın hali nedir? Yine be'dir. Zaten broken sabit. Bu hiçbir zaman değişmiyor. Ve bu break fiilinden öncekini ise yapacağınız şey şu. Copy ve buraya paste.
Hiçbir zaman pasif yapıyı tense tense öğrenmeyin. Şimdi bakın diğerlerine de uyguluyorum. She is breaking the window. Cümlelerin anlamlarına takılmayın. Bu anlamlı bir cümle değil normal şartlarda. She is breaking the window. The window'u başa alıyorum. The window. Break fiiline aktifte ne yapmışım? Break fiiline ing eklemişim. Demek ki pasifte be fiiline ing ekleyeceğim. Being. Zaten broken sabit. Bu hiçbir zaman değişmiyor. Broken fiilin üçüncü hali. Peki aktifteki break'ten öncesini ne yapıyorum? Copy ve buraya da paste yapıyorum. Ne varsa. Yani is. The window is being broken. Başka bir şey yapalım. She has broken the window. Broken fiilin kaçıncı hali? Üçüncü hali. Neden? Çünkü present perfect tense'te üçüncü halini kullanırız. Şimdi yapacağımız şey şu. The window'u önce nesneyi özne konumuna başa alıyorum. Broken fiilin kaçıncı haliydi? Üçüncü hali. Peki be'nin üçüncü hali nedir? Been. Zaten broken sabit. Bunu hiçbir zaman değiştiremiyorum. Broken. Bu mutlaka sabit olmak zorunda. Peki break'ten önceki aktifteki break fiilinden öncekini ne yapıyorum? Buraya copy paste yapıyorum. Yani has been broken. Copy paste. Tabi buradaki has eğer öznemiz çoğulsa have olacak. Buradaki is öznemiz eğer çoğulsa are olacak. Bu değişiklikleri yapacağız. Başka bir tense'e bakalım. She has been breaking. Yine dediğim gibi cümlenin anlamına takılmayın. Anlamlı bir cümle değil. Neden anlamlı değil? Çünkü pencere anlık kırılır. Continuous tense'te kullanılmaması gerekir. The window ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. Break'e ing eklemişim. Yani be'ye ing ekleyeceğim demektir bu. Bakın aktifte fiile ne yapıyorsam pasifte de be'ye onu yapıyorum. Yalın halini kullandım, yalın halini kullandım. Ing eklemişim, ing ekledim. Üçüncü halini kullandım, üçüncü halini kullandım. Ing eklemişim, ing ekliyorum. Öncesine ne yapıyorsunuz? Copy ve buraya paste yapıyorsunuz. Has been. Yapmamız gereken şey bu. Başka hangi tense'imiz var? Mesela en uzun tense'imiz şu değil mi? Yapısal olarak. Will have been breaking the window. It. Şimdi broken zaten sabit. Bunu burada unutmayın. Her zaman orada fiilin üçüncü hali olmak zorunda. Bu fiilin buraya geçerken üçüncü hali olmak zorunda. Şimdi break'e ne eklemişim? Ing eklemişim. O zaman be'ye ing ekliyorum. Ve önceki kısmını aktifte fiilden önce ne varsa bunları copy yapıyorum. Buraya da onu paste yapıyorum. Yani kopyalayıp yapıştırıyorum. Will have been being broken. Bu ister tense olsun ister modal olsun. Mutlaka bu şekilde olmak zorunda. Mesela she must have broken the window. Pencereyi o kırmış olmalı. Yani positive deduction'dı değil mi bu? Past deduction. It öznemizi koyduk. Broken zaten fiilin üçüncü hali sabit. Ne yapacağım? Break'in üçüncü halini almışım. O zaman be'nin de üçüncü halini alıyorum. Been. Broken üçüncü halde. Bunu da üçüncü halde koydum. Been. Öncesini ne yapıyorum? Copy ve buraya paste yapıyorum. Must have Been broken. Dediğim gibi asla şu tense'in pasifi budur, İşte şu modal'ın pasifi budur şeklinde öğrenmeyin. Bu şekilde öğrenmek aslında işi daha da uzatıyor. Tense tense ezberlemek zorunda kalıyorsunuz tek tek. Evet, şimdi burayı tekrar hatırlayalım. Burası bizim için çok çok önemli. Fiilleri 3'e ayırmıştık. 0 nesne alanlar, 1 nesne alanlar ve 2 nesne alanlar. Şimdi az önce gösterdiğim gibi nesneyi pasif yaparken özne konumuna başa geçirdiğimize göre ve bu fiillerde nesne almadıklarına göre, bunlar nesne almıyorlar. Biz diyebiliriz ki bu fiiller hiçbir zaman pasif yapıda kullanılmaması gerekir. Çıkaracağımız sonuçlardan bir tanesi bu. Mutlaka bir veya iki nesne alan fiiller evet pasif yapıda veya aktif yapıda kullanılabilir. Pasif yapıda veya aktif yapıda kullanılabilir diyebiliriz. Ancak sıfır nesne alanlar sadece aktif yapıda kullanılabiliyorken pasif yapıda kullanılamazlar diyoruz. Şimdi Türkçe'de biz şöyle bir soru sorsak, kitabını getirdin mi? Cevap olarak şunları alabiliriz. Evet, evet getirdim veya evet kitabımı getirdim. Eğer İngilizce'de bu soruyu soracak olursak, did you bring your book? Yes, yes I did. Kısa cevap. Yes, I brought. Yes, I brought it. Bu şekilde cevaplar gelebilir mi? Yes gelebilir tabii ki. Yes, I did de gelebilir. Yes, I brought it de gelebilir. Ancak yes, I bought cevabını hiçbir şekilde almamamız gerekir. Neden? Çünkü bring fiili mutlaka bir nesne alan fiildir. Bring the book. Ve İngilizce'de eğer bir fiil nesne alan gruptaysa mutlaka nesnelerini almak zorundadır. Bizim nesnelerimizi mutlaka almaları gerekir. Neden? Çünkü bunlar transitive verb'ler ve geçişli fiiller Türkçe karşılığıyla ve nesnelerini İngilizce'de almaları gerekiyor. Şu cümleyi bir tekrar yazalım. The window was broken. Az önceki cümlemiz. Şimdi bu cümlede eğer ki camı kıran kişiyi eklemek istiyorsak cümleye mutlaka bu cümlenin sonuna by Ali diye eklememiz gerekiyor. Yani ne anlam veriyor bu? Ali tarafından kırıldı anlamını vermiş oluyor. Peki by Ali her zaman söylenilmek zorunda mı? Hayır. Yani biz eğer ki vurgulamak istiyorsak, kimin yaptığını söylemek istiyorsak by Ali diye cümleye ekliyoruz. Mesela the bridge was built in 1999. Böyle bir cümlemiz olsa ve kimin yaptığını, inşa ettiğini bilmiyorsak ama işte şu tarihte inşa edilmiş bu köprü demek istiyorsak bu durumda zaten pasif yapıyı kullanırız. Aktif yapıyı kullanmayız. Normal şartlarda biz her zaman aktif yapıyı tercih ediyoruz. Pasif yapıyı agent'ı bilmediğimiz zamanlarda kullanmak zorundayız. Agent kimdir? İşi yapandır. Şimdi build fiili nesne alıyor mu? Nesne alan bir fiil mi? Evet. Bir şeyi inşa etmek. Eğer alması gereken nesne kendisinden sonra geliyorsa biz deriz ki bu cümle aktif yapıda kullanılmış.
Eğer ki alması gereken nesne build fiilinden önce gelmişse bu durumda deriz ki bu cümle kesinlikle pasif yapıda kullanılmış. Bu bizim soru çözerken en çok dikkat edeceğimiz şeylerden birisi. Buna nereden güveniyoruz? Çünkü bir fiil eğer nesne alan gruptaysa mutlaka nesnesini almak zorundadır diyoruz. Fiilin alması gereken nesne eğer kendisinden sonra geldiyse aktif, kendisinden önce geldiyse pasiftir diyoruz. Şimdi bir diğer çıkaracağımız mantık da şu. Mesela bu cümlede the window cümlenin öznesi konumunda, değil mi? Was broken yüklem çünkü. Şöyle bir sonuç da çıkartabilirsiniz. Eğer agent ile özne aynı kişilerse deriz ki bu cümle mutlaka aktiftir. Eğer agent ile özne farklı kişilerse o zaman deriz ki bu cümle mutlaka pasiftir. Örnek vermek gerekirse Ali broke the window. Ali camı kırdı. Yapan kişi de aynı ve aynı zamanda da özne konumunda. Hem özne hem de agent. Ama the window was broken dersek by Ali. Bu agent'ımızdı. Zaten agent'ı by'la veriyoruz. Bu da özne. Bu durumda aynı kişiler olmadığına göre pasiftir diyebiliriz. Bizim mutlaka benim tavsiye ettiğim yol tabii ki şu. Nesneyi takip etmek. Fiilden önce mi geçmiş, sonra mı geçmiş? Buna göre aktif ya da pasif olup olmadıklarına karar verebiliriz. Şimdi çift nesnelere bakalım. Bunda iki nesne vardı. İstediğim nesneyi başa koyup cümleyi pasif yapabilirim. Yani istersem a story'yi başa koyarım. İstersem Ali'yi başa koyabilirim. Was told, anlatıldı, hikaye anlatıldı. Ali'ye ne anlatıldı? A story, Ali was told a story. A story was told to Ali, anlatıldı. Kim tarafından? Ben tarafından. By me diye bu cümleye ekleyebilirim. Eğer ki işi yapan kişiyi vurgulamak istiyorsak. Şimdi klasik cümlemizi yazdık yine. Ali broke the window. The window was broken. Bir de İngilizce'de acaba buraya by mı koyacağım, with mi koyacağım diye de düşünebiliriz. Eğer ki agent'ı vereceksem, agent yani agent neydi? İşi yapan kişiydi. Ali'yi vereceksem by'la vermek zorundayım. Eğer araç söz konusu olacaksa yani tool, neyle kırdığını söyleyeceksek camı, o zaman da with a stone, taşla kırdı. Bunlar Türkçe'ye çevrilirken sanki ile ile çevrilecekmiş gibi, hani by bus var çünkü. Bunu bu şekilde düşünmemek gerekiyor. Agent'ı vereceksek eğer by, ne ile yaptığımızı aracı söyleyeceksek eğer, kullandığımız araç söylenecekse eğer, o zaman da with'e kullanıyoruz. Bu iki örneğe bakalım. The bread was cut a knife. By a knife mı, with a knife mı? Burada ekmeği kesen Ahmet olabilir. Ne ile keser? Bıçakla. Bu bir araçtır burada. Dolayısıyla with a knife olmalı. Vazo kırılmış. Kıran kim? Ali mi? Kedi aracı mı olmuş burada? Hayır. Bu burada agent olduğuna göre bunun da by olması gerekir.
Şuraya da İngilizce'deki by'ları bir sıralarsak, şimdi gördüğümüz üzere by Ali pasif yapıda kullanılabilen bir ifadedir diyebiliriz. Onun haricinde mesela by the river ne demek? Orada, yakınında. By bus var. Transportation için kullanabiliriz. Ulaşımda yani otobüsle derken. By smiling yani gülerek, erek, arak anlamlarını verebiliriz. Bir de by 1999 var mesela. Past perfect tense'te kullanıyorduk hatırlarsanız tense'lerde veya by 2024 dersek eğer future perfect'i kullanırız. İngilizce'de her by pasif olan by değildir. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Bizim bazı sıfatlarımız var. Mesela tire, tiring ve tired. Bore, boring, bored. Kelimenin kökü aslen fiil malum. Bu ne demek? Tire, yormak demek. Peki tiring ne demek? Yorucu. Tired ne demek? Yorulmuş. Bore, sıkmak, sıkıcı, sıkılmış. Şimdi biz bunları öğrenirken nedense şöyle öğrenme eğiliminde oluyoruz. İşte bunlar ici ıcı gibi eklerle çevriliyor. Veya işte şunlar insanlarla, bunlar cansızlarla gibi düşünülüyor. Böyle bir şey kesinlikle yok. Yani işte biz üçüncü hallerini insanlarla, ing'li hallerini ise cansızlarla kullanıyoruz. Böyle bir şey kesinlikle hiçbir şekilde yok. Bizim burada neye dikkat etmemiz gerekir? Aktif mi, pasif mi olup olmadıklarına bakmamız lazım. Mesela biz az önce tire fiilini verdik. Tire eylemi var. Bir tane iş var. Bir tane de Ali var. Şimdi bunları düşünün. Tire yormak. Bir tane yapılan iş var. Bir de Ali var. Ali de bu işi yapıyor. Yorma eylemini Ali mi yapar, job mı yapar? Dolayısıyla siz eğer job'ı niteleyecekseniz tiring dersiniz. Etkilenen den bahsedecekseniz eğer adı üstünde edilgen, etkilenen, suçsuz yani pasif adı üstünde. Eğer etkilenenden bahsedecekseniz tired Ali dersiniz. Tired boy. Eğer etkileyenden bahsedecekseniz etkileyen yani eylemi yapan, bu durumda da aktiftir zaten, bu adı üstünde aktif ve bu eylemi yapıyorsa biz buna ing ile söyleriz. Desek ki bored girl ne demek? Boring girl ne demek? Sıkıcı kız, yani sıkma eylemini bu yapıyor, bu etkiliyor. Bu ise sıkılmış yani etkilenmiş. Mesela surprise, surprising, surprised. Bakın bu şaşırtmak demek. Bu şaşırtıcı, bu ise şaşırmış. Dikkat ederseniz pasif hali sanki yokmuş gibi Türkçe'de. L veya N takıları yok. Ama İngilizce'de şaşırmak kelimesi surprised olarak kullanılması gerekir. Neden? Çünkü bir haber var, news var, bir de kız var. Şaşırtma eylemini yapan haber midir, kız mıdır?
Haber şaşırtma eylemini yaptığına göre surprising olan news'tur. Girl ise bu haberden etkilenen kişidir. Surprised'dır. Bunu bu şekilde öğrenmelisiniz. Etkileyen ve etkilenen. Yani pasif konusuyla alakalı olduğu için bunu buraya koydum. Ve son olarak bir de get pasif var. Yani get'ten sonra fiilin üçüncü hali kullanımı var. Bunu da şu şekilde kısaca söyleyeceğim. Mesela she was tired ne demek? Yorgundu. She got tired ne demek? Sanki bunu fiilleştiriyor diye düşünelim bu sıfatı ve yoruldu demek. Bu her sıfatla olmaz. Hangi sıfatlarla olur derseniz bunun için binlerce sıfat ezberlemek gerekir. Sadece mantıksal olarak düşünelim. Mesela bu beautiful olabilir miydi? She was beautiful, güzeldi. She got beautiful, güzelleşti. She was bored, canı sıkkındı. She got bored, canı sıkıldı. Her sıfatla olmaz. Ama mantıksal çerçevede Türkçe düşündüğümüzde bile hani bu olur mu olmaz mı diye karar verebiliriz. Bir nevi burada fiilleştiriyor, burada ise sıfat olarak kullanımı devam ediyor. Şimdi buradaki ed'li ve ing'li yani üçüncü hali ki biz buna past participle diyoruz. Buna da present participle diyoruz. Kitaplarda böyle de geçebilir. Bunların bir listesini videonun açıklamalar kısmında link olarak koyacağım. Oradan edinebilirsiniz. Bu konu aynı zamanda adjective adverb konusu olarak da ayrı bir video hazırlayacağım onun için. Orada da geçecek aynı zamanda. Ben burada pasifle de ilintili olduğu için bunları buraya yazdım. Şimdi bu ing ve ed'li sıfatlarımızda eğer ki ed'li halini kullanıyorsak she's accustomed to cats. Kedilere alışkındır. Accustomed sıfatı to preposition alır. She's used to. Değil mi? Bu bizim modal'larda gördüğümüz bir yapı. She's used to cats isim alır. Neden? Çünkü preposition var. Veya sleeping alone. Yalnız uyumaya alışkın. Veya she's bored. Sıkılmış. Neyden sıkılmış? Bir şey yapmaktan sıkılmış. She's bored of Ali. Ali'den sıkılmış. Veya bored of studying hard. Çok çalışmaktan canı sıkılmış. Of veya with. İki preposition da alabiliyor. Bazı sıfatlar ise she's concerned about preposition'ı alırsa eğer her father's life, bu endişe etmek anlamındadır. Worried about ya da anxious about. Ama eğer this book is concerned with dersem, with preposition alırsa history, o zaman is related to anlamına gelmiş olur. Yani ile ilişkili anlamına gelmiş olur. Fiillerin üçüncü hallerinin aldığı prepositionlarımız var ve bunları tek tek ezberlemek zorundasınız. This book interests me. Bu kitap benim ilgimi çekiyor. I am interested in this book. Interested'ı pasif kullandığımda to be fiili artı fiilin üçüncü hali pasif yapıdır. Aynı zamanda da sıfattır bu. Stative pasif olarak da geçiyor bunlar kitaplarda. In preposition'ı alır. Bunu şuna benzetebilirsiniz. Ali broke the window.
The window was broken. Ne yapıyorduk Ali'yi koyduğumuzda? By koyuyorduk. Nasıl ki pasif yapıda agent'ı verirken by'ı kullanıyorsak, bu sonu ed ile biten sıfatlarda özellikle agent'ı verirken de o sıfatın aldığı o özel preposition'ı kullanıyoruz. Burada in preposition'ın yaptığı vazife aslında iş, şuradaki by'ın yaptığı işle aynı iş diye düşünebilirsiniz.
Sağ üst köşede linkini gördüğünüz bir sonraki videoda pasif konusuyla ilgili ayrıntılı açıklamalı örnek soru çözümlerimi bulabilirsiniz.
Bu ve diğer tüm videolarımdaki kullandığım dokümanların taranmış dijital formatlarını, konuyla ilgili alıştırma ve testleri videoların altındaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Her türlü anlayamadığınız kısım ya da çözemediğiniz sorular için bana yorumlar kısmından ya da mail adresimden erişebilirsiniz.
Kanala abone olup bildirimleri açarak bu ve benzeri diğer videolarımı takip edebilirsiniz.